Günaydın.
Karımı neden paylaştın?
Günaydın. Yüzüm gerçekten çok böyle yağlı duruyor.
Parlak.
Aynen parlak duruyor.
Kafan kadar lan. Kafan kadar lan Betül.
Kafan kadar lan.
Merhaba Salih. Arkadaşlar ODTÜ'ye gidiyoruz.
Gelin.
Bir çeker misin?
Çekiyorum. Çektin mi? Beyza Nur Günay saçlarımı örüyor. Teşekkürler Beyza.
Gerçekten
Beyza bugün çok güzel olmamış mı?
lipsli bu arada burada.
Ne?
Lipsli.
Oo, benim de.
Muzlu.
Çekiyor musun?
Evet.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ODTÜ'ye gidiyoruz.
Ananı.
Şu an Ozan ve Furkan'layız ve Gökalp bize yer vermiyor.
Açık bile değil lan.
Açık bile değil.
Gerçekten mi?
Hayır açtım.
Küstüm seninle.
Şöyle değil duydum.
Hocam poz verin. Ömer Hoca bizi götürüyor. Burada TikTok izliyoruz. Ozan tarafından.
Kimden geliyor?
Bize yer vermediler ayakta.
Egzoz değilim ama.
Ay zor durumda. Arkadaşlar şu an sizlerle birlikte TikTok izliyoruz.
İş görüşmesine gidiyoruz.
Ozan tarafından.
Servisteyiz, iş servisi.
Evet, yüzüm çok parlak ve ışıltılı.
Kaputların altını göster hadi.
No.
O zaman kaputların altını göster. Adam belki hamile.
Çok. Sen hamile misin?
Bağırdım.
Gülsüm.
Benzin bitmiş.
Derya birazcık sinirli, gergin.
Tadilat dolayısıyla kapalıyım.
Gökalp, nasılsın?
Yok ya.
İyiyim. Mehter Marşal. Hadi be.
Bak burası da daha güzel. Geri döner miyim? Cihan hocam nasılsınız?
Şimdi inince bir yerde toplanacağız, duyuru yapacağım. Bunu söylemiştim. Kendi arkadaşlarınıza söyleyin.
Bağır Beyza.
Cihan Hoca duyuru yapacakmış. Benim tek istediğim, görüyorsunuz burada bu şekilde toplandık ya. Bir de bizim için dönüş saati önemli. Burada kalan burada kalır, velisini arayıp biz unuttuk gittik gelmedi yanımıza diyebiliriz. Dolayısıyla sadece sizden...
Evet arkadaşlar şimdi bizi saldılar. Şurası da devrim.
Bence yemeği paket alalım şurada
Olur. O da olabilir. Beyza.
Ne alacağız?
Gülsüm. Derya. Ve ben.
Şey ne bura? Spor salonu. ODTÜ alışveriş merkezine geldik beyler. Gülsüm yorum yap. Aa kanka banka.
Yani bulana kadar Beyza.
Para yatırsam mı?
Ne diyeyim kanka yani?
Beyza ne şeyiydi?
Beyza.
Beyza ODTÜ.
Beyza ODTÜ'de okuyor.
Aynen Beyza ODTÜ'de okuyor.
Beyza makine mühendisliği.
Evet Derya yürü.
Derya besliyor.
ODTÜ besliyor. Gülsüm geç.
Mezun.
Gülsüm mezun. Bana dön Gülsümcüm. Şu an tam öyle.
Ben Bilkent.
Betül'de Bilkent. Evet. Arkadaşlarımı ziyarete geldim. Gülsüm alıp arabamla.
Araba benim ama farkındayım.
Hayır araba benim.
Mezunum ya, her şey bende ama.
Evet bu arada.
Pipet de var. Oo, aşkım ya. Kullanmış her şey.
Aşkım kanka adam ilk geldi ya ben şey sandım.
Ya. Kanka telefonum şöyle çat diye öne düşse.
Pipet nerede?
Ay çok güzel bir açı bu arada.
Kanka çok güzel de birazcık tehlikeli.
Oraya
Bir şey söyleyeceğim. Waffle yapan adam geldi ya ben ilk o adamı... Tövbe estağfurullah.
Ben Suriyeli.
Kanka bir garip durdu ya.
ben de.
Benim dönerim hangisi?
Ver işte al.
Onu da versin. Beyza dönerim.
Buyurun bunlar da sizin dönerleriniz. Burada sigara içiliyordur herhalde.
Bizim derken?
İçiliyordur evet. Herkes yerde yatıyor kanka, bu nasıl bir şey?
Yok kanka geldi.
Geldi. Kanka bu ne?
Ekmek.
Kanka. Betül vlog için yardımcı elemem ben.
Evet.
Evet. Döner. Video mu çekeyim?
Video çekiyorum ben kanka.
Nasılsın Betül kanka?
İyiyim sen nasılsın?
Şimdi.
Kanka mısın?
Ayağıma basma.
Aa!
Bana bir daha bağırırsan.
Mehmet Arda.
Manitam yazdı sus.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın Betül?
İyiyim ben. Sen nasılsın?
Benim karımda şeker mi?
Çok güzel çıkmıyor muyuz ya? Allah'ım ne kadar güzel çıkıyor.
Hadi.
05. Girin kafanı sok.
Soyunmam yok mu burada?
Hadi.
Kanka demin.
Waffle yiyoruz kızlarla. Ve Salih de burada. Ve waffle.
Sen de bizi çek.
Sansür. Buranın vibe'ına falan aşırı bayıldık. Bir, bir buçuk saattir burada oturuyoruz. Bizim okulun devamı da şurada yani bir ufacık bir kısmı. Şimdi yemek yedik. Şimdi birazcık kampüsü falan dolaşacağız ama nereye gideceğimizi asla bilmiyoruz. Merhaba Derya'cığım. Şimdi ne yapalım? Sağdan gidelim mi?
Ne yapalım?
Ne yapalım?
Öpüşecekler oraya gidiyor.
Derya bizi bir yerlere götürüyor ama nereye götürüyor bilmiyoruz. Yani aslında götüreceği yer ODTÜ.
Mağazası.
Kanka sanki yok da öyle bir yer burada. Var.
Kapandı kanka.
Birine soralım mı? Birine sormayı deneyelim mi?
Kapanmış.
Kanka neresi? Neresi kapandı? Bura.
Ben iyi bilirim.
Bura mıydı Derya? Sağ taraf.
Soldu kanka.
Aa bak. Derya hemen açtırdı bize geri.
Kanka yol değil.
Kapandı dediği yeri. Çingenler ya, biz Gülsüm'le arkalarından sükleniyoruz.
Şunu belki ben de bir şey yapmadım. <laughs> Ne bana alsana.
Alacağız kanka zaten.
Hususun yerini söyleyebilir miyim? En yakın zamanda fırlayıp içmem lazım.
Bakın.
Aa, buradan onu alalım.
Belki de. Harry Potter şeysi varmış gibi hissettim.
Kanka Betül önden gitmeye çalışıyorum.
Niye öyle oldu?
Benim varlığımı unutuyor.
Hayır, ben seni tutarak önden gidiyorum. Welcome. Bizi kovdular. Dediler ki kapalı. Ve Derya'ya hocam dediler. Hocam bir imza hocam. Hocam imza. Yağlı güreş şampiyonasına hoş geldiniz.
Kanka çok cringe kanka.
Ozan ve Atmaca.
Diğerleri bize bakıyor kanka.
Oğlum.
Pes edenler burada.
Yoruldum amına koyayım, bu yorulmuyor.
Al Gülsüm'ü.
Bacağımdan kaldırmaya çalıştı, izin vermedi.
Var ya.
Sanki telefonum çalıyor.
Telefonum çalıyor ufaktan.
Fark ettim amına koyayım.
Gözlüğünü at buraya doğru, gözlüğünü at.
At gözlüğü at.
Oh!
Götüm açıldı diyor bir.
Bağırdın mı daha demin?
Kanka şimdi.
Sen benim ayakkabıyı çıkardın değil mi?
Ben
Kanka çek ayakkabısını.
Ya da yok, kokar mokar.
Çek çek çek.
Tamam babu. Babu yalnız.
Babu.
Isırdı lan.
Aa!
Kanka ne yapıyorsunuz çocuğa?
Dur vallahi götüm açıldı.
Götüme
Bakın götü kıllı mı?
Bakmıyoruz Ergün, rahat ol.
Tamam bırak bırak.
Kaç kat giymiş oğlum bu?
Götüm açıldı amına koyayım.
Yere sen bir
Ben
Harbi la atleti var.
Kanka ne yapıyorsun?
Dogi dogi.
YKS 24.
Amuda kalk.
Kaldırın lan, kaldırın.
Oo, Deniz kucakladı.
Bravo.